Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere ücretsiz A I Agent için A P I Key nasıl alabiliriz bunu göstereceğim. Eğer öğrenciyseniz veya durumunuz şu anda çok iyi değilse A P I Key'e, OpenAI'ya, işte Gemini'ye, Claude'ye para vermek istemiyorsanız ve Hugging Face'ten model indirecek, bunu karşılayacak bilgisayarınız da yoksa, donanımınız da yoksa geriye tek bir şey kalıyor: ücretsiz A P I key'ler. Şimdi bu noktada sizlere en iyi A P I key hizmetlerinden bir tanesini göstereceğim. Bu video kesinlikle bir sponsor değildir. Kendi bulduğum bir e, içerik. Burada OpenRouter'a gittiğimiz zaman ilk başta giriş yaptığınızda arama kısmına yazmanız gereken şey DeepSeek şeklinde yazdığınız zaman aşağıya doğru kaydırdığınızda burada free, sonuna free eklenmiş olanlar DeepSeek tarafından ücretsiz karşılananlar. Peki bu nasıl çalışıyor? Diyelim ki buraya geldim. Herhangi bir model seçebilirsiniz. Diyelim ki bunu seçtim. V üçü seçtim. Free. Ve aynı zamanda diğerlerini de seçebilirsiniz. Buradan geldikten sonrasında siz de göreceksiniz ki input ve output sıfır yazıyor. Peki bu neden böyle? Şimdi buradaki olay şu aslında. Birçok başka serverlarda bulunan fakat o sıra yoğunluğu az, kullanabileceğin, test için kullanabileceğin A P I key'lerden bir tanesi. Aynı zamanda bunun alternatiflerden bir tanesi de Groq. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim zaten sizlere. Burada yapmanız gereken gelip A P I kısmından bir A P I key oluşturmanız ve daha sonrasında buradaki kodu kopyalayıp, hemen şuradan göstereyim. Buradaki kodu kopyalayıp A P I key'inizi buraya tanımlayıp daha sonrasında istediğiniz gibi buradan user ve işte sistem olarak da aynı şekilde buraya istediğiniz gibi yazabilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bazen e, response süresi geç olabiliyor. İşte yirmi saniye olabiliyor, on beş saniye olabiliyor. Bu gayet normal bir şey. Ücretsiz bir hizmet için, yani kendi lokalinizde kendinizi geliştirmek için yapacağınız projelerde bunun süresine takılmayın. Zaten bir şirkete girdiğinizde OpenAI veya Claude veya başka bir kullandığınız zaman, A I sistemi kullandığınız zaman süre aynı hızda olmayacak. üç dört saniyede size dönüş yapmış olacak. Bu yüzden süre olayına, response süresine hiç takılmayın. Kendinizi geliştirmek için ve A I Agent projelerinizi yapabilmek için gayet güzel bir kaynak. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.